Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Bugün size Macaristan'da başlamış ve daha sonra dünya mutfaklarına girmiş bir klasik yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Dediğim gibi bugün Macaristan'a gideceğiz. Ve artık neredeyse et kesiminin ismi kadar herkesin bildiği gulaş yapacağız. Gulaş aslında güzel, böyle soğanlı, etli bir yemek. Biraz farklı ürünler katıyorlar içine. Hatta ben geçen haftalarda San Sebastian'a gittiğimde orada yanımızda bir Macar ekibi vardı. O Macar ekibinin yaptığını gördüm ve oldukça ilgimi çekti. Biraz şimdi onların baharatlarından etkilenip yapacağım gulaş nasıl oluyormuş ona bakacağız. Bir kere kesinlikle paprikalarına çok önem veriyorlar. Ve çok güzel bir, aşırı güzel aromalı paprikaları vardı. Hafiften bu tütsülenmiş paprikaya, yani kırmızı bibere benziyor. O yüzden elimde o olmasa da birazcık İspanyolların tütsülenmiş kırmızı biberinden kullandım. Bir parça un, tuz, yağsız dana etimiz. Bu kesimin adı artık yurt dışında. Mesela ben Güney Afrika'dayken kuşbaşı et almak istediğiniz zaman gulaş diye söylerdik. Artık o kadar kanıksanmış ki herkes öyle biliyor. Şimdi eti güzel bu unu her tarafa bulaşsın ve karışsın diye şöyle bir sallayalım.
Kenarda dursun. Soğanlar tavanın altında açıyorum. Bu Macaristan ekibi gulaşlarını yaparken bütün ürünleri ayrı ayrı pişirip ondan sonra birleştiriyorlardı. Ben de onun mantığı ne diye sorduğumda aslında, çünkü bence her şeyin tek bir kapta pişirilmesi çok daha lezzetli oluyor. Onlar da dedi aslında orijinali tabii ki öyle değil ama biz biraz da şimdi sunum yapacağımız için ve görüntüler de önemli olduğu için her birini ayrı ayrı pişirmeyi tercih ettik diye. Yaptıkları gulaş gerçekten çok lezzetliydi. Eti bütün halde, yani yaklaşık bir beş kiloluk büyük bir parça halinde e, sous vide cihazında uzun uzun pişirdiler. Uzun uzun dediğim gerçekten uzun süre. yetmiş iki derecede yirmi dört saat. Yavaş yavaş yetmiş iki derecede o etler iyice pişti. Daha sonra o eti güzel soğuttular. Üstüne bir ağırlık koydular. Ve o ağırlıkla et neredeyse bir bütün kalıp şeklinde kaldı. Ve yağları da dondu hafiften. Sonra onu soğuktan aynen bu şekilde küplere ayırdılar. Ve daha sonra pişirmiş oldukları tereyağında diğer malzemeleri, yani biberini, soğanını katarak gerçekten lezzetli bir gulaş yaptılar. Tabii sos olarak kullanmak için de önceden hazırlamış oldukları, e, içinde oldukça fazla dana iliği olan bir sos yaptılar ki o da çok lezzetliydi. Biraz gulaşın modernleştirilmiş versiyonuydu ama Macarlar da kendi ülkelerini temsilen yapmak için ilk akıllarına gelen yemek gulaş olmuştu. Çok düzgün, çok işini bilen insanlardı. Ben gerçekten büyük keyif aldım onlarla çalışmaktan. San Sebastian'daki bu gastronomi festivalinde. Soğanlarımızı, biberleri, havuçları böyle iri iri doğradım.
Ha, bu arada herkesin birbirine sorduğu bir sorudur. Çünkü gulaş yapıldığı zaman çoğu zaman yoğunluk versin diye içine patates konur. Ama o gün oradaki Macar şefler patates koymadı. Ve patatesin aslında konmadığını ve konduğu zaman gulaşın rengini değiştirdiğini söylediler. Yoğunluk versin diye, e biraz da tabii yemeği daha bereketli hale getirsin diye aslında konuyormuş koyanlar. Yani biz burada biraz daha orijinal versiyonuna yakın bir şey yapacağız. Birazcık sıvı yağ. Bu sıvı yağın içine bir parça tereyağı atmak istiyorum. Ve bu una ve paprikaya, kırmızı bibere buladığım etleri içine atıyorum. Şimdi patates koyup bu sosu yoğunlaştırmak yerine ben etlere hem güzel bir renk versin diye, hem güzel bir lezzet versin diye bu unu kullandım. Şimdi bu etrafındaki unla ve paprikayla bu etleri mühürleyeceğim güzelce. İyice kızarsın diye her tarafını çevirdim. Şimdi sarımsak. Gerçekten tadı oldukça büyük etkilerden biri olacak burada. Beş diş doğradım. İki tane daha koyacağım. Sarımsakları soğandan önce kullandım. Hafiften çünkü o kokusunu verecek şimdi. Şimdi bu tencerenin tabanına yine bunu unladığımız et hafiften yapışıyor. Onu açmak için çoğu zaman kullandığım, artık ismine de alışmış olmanızın gerektiği deglazing yapacağım. Bir parça tuz atalım ekstradan. Biraz da suyumuzu atalım tuzu. Muskat koyacağım biraz.
Muskat da güzel bir yoğunluk ve boyut katacak bu yemeğe. Bir kere daha karıştırayım. İstediğim renk kıvamına geliyor. Evet, şimdi bu soğanları, biberleri atabilirim içine. Biraz üzüm suyu kullanacağım burada. Aslında fermente edilmiş kırmızı üzüm suyu kullanmak lazım. Şimdi güzel bu tabanından bu elimdeki tahta kaşıkla güzel kazıyarak bütün o lezzetleri yine yemeğin içine karıştırıyorum. Zaten hissedebiliyorsunuz nerede bir yoğunluk olup olmadığını. Güzel kazıdık onları. Şimdi geri kalan malzemelerimize biraz tane karabiber. O da sosun içinde yavaş yavaş pişecek, iyice yumuşayacak. Tane kimyon. Üstüne biraz da toz kimyon atacağım. Defne yaprağı. Üç parça. Şimdi geri kalan üzüm suyunu koyabilirim. Evet, artık bunun kapağını kapatabiliriz. Şimdi gulaşın yanında vermek için Almanya'dan Avusturya'ya birçok ülkede yapılan Spätzle yapacağım. Ama bunu yapmadan önce de birazcık bir ara vermek istiyorum ve buraları toparlamak istiyorum. Çünkü Spätzle'yi yaptığımda hemen tüketilmesi gereken bir şey. Eğer ben Spätzle'yi şimdi yaparsam gulaşım henüz pişmemiş olacak. Yaklaşık bir yarım saat sonra bunun altını biraz kısacağım. Toplamda bir kırk beş dakika pişecek zaten. kırk beş dakika sonra pişmeye hazır olduğunda neredeyse hemen, e, Spätzle'mi yapacağım ve ikisini beraber servis edeceğim. Evet, yaklaşık kırk beş dakikadır pişiyor gulaşımız. Altını kıstım on beş dakika sonra. Yarım saattir de böyle düşük ateşte pişmeye devam ediyor. Şimdi bu hazırlayacağım Spätzle'yi yapayım.
Un kullandım. Bunun üstüne birazcık muskat kullanıyorum. Bir parça tuz. Sonra biraz nişasta. Buğday nişastası. Bu yoğunluğunu etkileyecek bu yapacağımız spätzle'in. Ve dokusunu daha böyle dişe gelen, daha sert bir yoğunluk olmasını sağlayacak. Şimdi bu unun, nişastanın, muskatın içine iki tane yumurta kırıyoruz. Muhtemelen ilk yapılan makarnalardan biridir bu. Aslında haşlanmış hamur baktığınız zaman. Bunu güzel karıştırıyoruz. Tabii makarnada düşündüğünüz zaman süt olmuyor. Ama gerçek ev yapımı makarna yaptığınız zaman içinde her zaman yumurta vardır. Bunu şimdi pürüzsüz bir kıvam olması için şöyle bir tel çırpı alacağım ve tel çırpıyla, evet, kıvamı güzel gibi. Evet. Böyle alıp sekiz yazabiliyorsanız, daha doğrusu sekiz yapabiliyorsanız güzel bir kıvam olmuştur. Ki tam da istediğimiz gibi oldu şu anda. Şimdi bunu tabii makarna gibi alıp yoğurup şekil vermeyeceğiz. Ne yapacağız? Burada kaynamakta olan bir parça tuzlu suyumuz var. Normalde spätzle için aslında özel kevgirler var. Biraz daha iri dişli. Ama biz onda elimizdeki bu süzgeci kullanıyoruz. İçine boşalttık kevgirin. Altında kaynar su olan. Şöyle bir spatula yardımıyla güzel hepsini topladım. Ve iterek spätzle'nin hepsinin o aşağıda kaynamakta olan suyun içine girmesini sağlayacağım. Şimdi o içine koyduğum yumurta da o sıcağı gördüğü anda direkt çekecek. Evet, böyle görüldüğü gibi biraz şekilsiz görünen ama gayet lezzetli olan güzel pişmiş hamurlar olacak elimizde. Bir parça altını açalım. Önce şöyle piştiğinden emin olmamız lazım.
Ve yavaş yavaş oluyor orada. Şimdi gulaşımıza bakalım. Güzel güzel pişmiştir bu da. Bakın zaten sosunun yoğunluğundan ve renginden gayet güzel bir şekilde hazır olduğunu anlayabiliyoruz. Evet, artık servise geçebilirim bunu. Spätzle'nin altında kıstım. Yine paylaştıkça güzelleşen yemeklerden biri. Büyük bir kaba koyacağım. Suyundan da koyacağım içine. Çok güzel bir koku verdi bu kullandığımız paprika. Kırmızı biber aslında. İçine. Tam kış günlerinde veya işte sonbahar günlerinde yenecek harika, zengin bir yemek oldu. Bunun içine o Macarlardan öğrendiğim gibi eğer yapmasaydım ve patates katmış olsaydım bu sosun rengi kesinlikle böyle olmayacaktı. Daha açık renk bir sos olacaktı. Bu tam bir gulaş rengi oldu gerçekten. Güzelce koyduk. Bu tencerenin altında kalan suyla eğer yemek esnasında yemezseniz harika bir çorba yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. O yüzden onu saklamak gerekiyor. Spätzle de oldu. Yumurtalar pişmiş gözüküyor. Aynen. Şimdi onu hemen buradaki tencerenin içine boşaltacağım. Suyuyla beraber. Daha sonra birazcık tereyağı. Aynı bu piştiği kaba. Biraz muskat ve bol toz karabiber. Son olarak da onu şöyle bir çevirelim.
Altını kıstık. Zaten gayet sıcak. Son olarak da birazcık biberiyeyi üstüne bunun serpiştirmek istiyorum. Ve bu spatzleyi de, bunu bir de geleneksel olarak üzerine ekşi krema dökerek servis ediyorlar. Biz de öyle yapacağız. Eğer dilerseniz tabii labne veya güzel bir süzme yoğurtla da servis edebilirsiniz ama biz bugün Macaristan'da geleneksel yapılan spatzleyi yapacağız. Yaptık. O yüzden onu servis etmek istiyorum. Şöyle kaşığınızla güzel bir parça alın, ortasına bırakın. Zaten o sıcaklığıyla güzel her yerine karışacak. Kaç tane de biberiye ona atalım. Ve son olarak da tadına bakacağım. Şöyle minik bir kapta kendime yapayım. Tabii bu gulaşın katığı olduğu için ikisini karıştıracağım ben. Hmm. Hakikaten çok zengin ve çok lezzetli bir yemek olmuş. Afiyet olsun size de.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.